Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, çok hoş e, yeni bir model çalışacağız. Bu ara çok popüler olan bir model. E, ben de sizlere bunu net ve yavaş bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. İplerim lif ipi dediğimiz iplerden arkadaşlar. E, bu modeli ister lif yapabilirsiniz, ister battaniye, birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Bir de bu şekilde hmm, tığım var. Bu iplere uygun olduğunu düşündüğüm bir tığ arkadaşlar. Siz istediğiniz iplikle yapabilirsiniz bunu. İstediğiniz tığı da kullanabilirsiniz elinizin ayarına göre. Şimdi ben hemen yapılışına geçiyorum modelimizin. Evet arkadaşlar, şimdi modelim sekiz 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 şeklinde, artı bir de kenarına eklenecek. Diğer taraflara da üç altı tane, yani sekiz sekiz artı yedi şeklinde döşenecek. Şimdi ben ona göre zincir çekeceğim. Başlangıç zincirimi yapıyorum. Sonra zincir çekmeye başlıyorum. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on beş, on altı. Diğer motif için on yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu şekilde modelimi hazırladım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Birinci zincire batıyorum. iki de çekiyorum. iki, üç, dört. beş. İkili trabzan yapıyorum bu şekilde. altı, yedi, Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde trabzanlarımı yaptım. Siz de uzun yapıp zincirinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Kenardaki zincir dahil bir, iki, üç, dördüncüye işaret koyuyorum. Burada motifim olacak. Sonra bir tane daha iğnemi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye koyuyorum. Başta dördüncüye, diğerlerinde hep sekizinciye koyuyorum işaretlerimi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye koyuyorum. Sekizinciden sonra arkadaşlar üç tane trabzanımız kalması gerekiyor. Bu şekilde işaret koyarsanız daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi hemen ikinci sırama geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrakine geçiyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sık iğneler yaparak gideceğim sıranın sonuna kadar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki ilk baştaki ilmeğimize de geliyorum. yirmi üç. Bir de kenara batıyorum. yirmi dört tane oldu benim ilmeğim. Yani kenarlarda dediğim gibi üçer tane kalacak. sekiz, sekiz, sekiz. Bir de kenarda bir tane daha tek ilmeğim olması gerekiyor. Şimdi hemen pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerken bağlıyorum. bir, iki, üç. Bir tane daha çekiyorum. dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Beyazı çekerek sıkıştırıyorum alta. Daha sonra iplerimi alıyorum, dönüyorum. Üzerine alıyorum. Birinci ilmeğin bu şekilde zincir olarak kullanıyorum. İkinciye geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üçüncüye de geçip ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi üçüncüye geçmeden önce iplerimi keseceğim buradan.
Daha sonrakine geçtiğimde bakın dört tane zincirden sonra üç tane trabzanım oldu. Bu dördüncü, üçüncü pardon. Sonra bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum tekrar. Pardon, tekrar batmıyorum. Buraya batıyorum araya. Sonra alttaki üzerine alıyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir yapıyorum yine. Bu ara göze batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum. Aynı yere batıyorum. Yine bir, iki, üç tane sık zincir yapıp aynı yere batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. iki, üç tane şimdi burada e, pıpırcığım der, pipircik denir bizde. Öyle yapıyorum. Şimdi bunun on tane olana kadar çalışacağım arkadaşlar. Aynı yere batarak. Evet, bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Bakalım sayacağım şimdi kaç tane oldu. üç, altı, sekiz daha. iki tane daha yapmam lazım. bir, iki, üç zincir yaptım. Şimdi şu şekilde çıkartıyorum. Şöyle aşağı doğru döndürüyorum işimi. Tekrar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on. Şimdi ilk burada ilk ikili trabzanımın tepesi var arkadaşlar. Oradan tığımı batırıyorum. İlmeğimi de alıyorum. Geçirip kaydırmalı ilmekle bağlıyorum buraya. Daha sonra üzerine alıyorum. Yandaki Bu battığımdan sonraki ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapıyorum. yedi tanesi arada kalıyor. sekizinci bu motifin ilk başlangıç trabzanı oluyor yine. bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. Bu birinci trabzanım. Bununla beraber on tane yapıyorum buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yine on tane yaptım. üç, altı, dokuz, on. Yine aynı şekilde bağlıyorum. Ve bir sonraki trabzanın tepesine batarak yine aynı şekilde bir tane daha çalışacağım buradaki ilmeğin üzerine arkadaşlar. sekizinci ilmek. Evet arkadaşlar, sekizinci ilmekten sonra burada üç tane kalıyor. Burada da üç tane. Kenarlarda üçer tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Zincir bir, iki, üç. Dördüncüye yaptım. Burada da baştan dördüncüye yapıyorum. Ona göre ayarlamanız gerekiyor ilmeklerinizi. Evet arkadaşlar, buradaki son çiçeğimi de yapıyorum ve bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Bu kısmı bitirmiş oluyorum şimdi. bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Dönüyorum. Bu motiflerim düz tarafta kaldı. Tersine geçiyorum. İlk baştakini yine bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Bu bununki çünkü. Pardon. Bir, iki tane sarıyorum. Bir, iki, üç seferde çıkartıyorum. Üzerine iki tane sarıyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Bir, iki, üç seferde çıkartıyorum. Tekrar üzerine sarıyorum. Şimdi bakın burada e, motifin olduğu yer var. Ona da batıyorum. Üçte çekiyorum.
Yani şurada motifin olduğu ilmek var. Onu atlamıyorum arkadaşlar. Hepsine batıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak sıranın sonuna kadar geldim. En sonda zincire batıyorum arkadaşlar buradaki. Daha sonra yine beyaz ipimi alıyorum. Bağlıyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Daha sonra dönüyorum. Birinci zincirin ki bu. Birinci kısmın ikinciye batıyorum. İki de çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Daha sonra iplerimi kesiyorum buradan. İsterseniz bunu siz renk renk yapabilirsiniz arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tam ortaya gelmiş olmam gerekiyor. üç, üç şu ilmeğin üstünde olması gerekiyor. üç bu tarafta, üç bu tarafta, dördüncü ilmeğin tepesinde olmam gerekiyor arkadaşlar. Şu dördüncü ilmeğin tepesi. Oraya geliyorum. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Yine motifimi yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bu çiçeğimi buraya çalışıyorum arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz motifimi de yaptım. Bağladım buraya. Daha sonra bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Yine yedi tane trabzan, sekizinci de motifi yapacağım. sekizinci trabzanla beraber. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine ikisinin arasındaki olması lazım. bir, iki, üç zincir yapıp hemen çiçek motifimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer motifimi de tamamladım. Yine yedi tane trabzanım olacak burada.
Evet arkadaşlar, altı tane trabzanımı yaptım. Yedinciyi de zincirin üzerine yapıyorum. Bitiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Üzerine iki tane sarıyorum. Birinciyi bırakıp ikinciye üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde gidiyorum artık arkadaşlar. Yani şu iki sıranın tekrarı olacak artık hep. Şimdi bu şekilde bir, iki, bir üç tane motif, bir iki tane motif oldu bunda. Şimdi burada daha önceden yapmış olduğum bir tane vardı arkadaşlar. Onda da bakın bu şekilde beş dört beş dört şeklinde gidecek motiflerim. Tabi siz daha büyük parçalar yaparsanız o şekilde ayarlamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar modelimiz. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.